Yukarıda verilen işlemlere göre n-2 sekizgen içerisinde aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yukarıdaki işlemleri incelediğimizde beşgen içerisindeki bir sayı 1, 2, 3, 4, 5 kere açılmış. Üçgen içerisindeki bir sayı 1, 2, 3 kere açılmış. Burada n-2 sekizgen içerisinde olduğu için n-2'yi 8 kere açmam gerekiyor. N-2 çarpı n-3 çarpı n-4, n-5, n-6, n-7, n-8, n-9. Tabi şıklarda böyle bir cevap yok. Ama şıkları eğer incelersek bu n-2 faktöriyelin bir yere kadar açılmış ve bir yerden sonrası yok. N-2 faktöriyel nereye kadar açılmış? N-10'dan sonrası olmadığına göre bunu sadeleştirmek için n-10 faktöriyele bölmek lazım. Buradan cevabımız B şıkkı.